Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Bu bölümümüzde geçtiğimiz bölümde görmüş olduğumuz bosslardan birini evcilleştirmeye çalışacağım. Bir tur silahlarımı halledeceğim, gideceğim, bayıltmaya çalışacağım. Elimden geldiğince artık ne kadar e, yapabilirim, başarılı olabilirim bilmiyorum. Bir tanesini bayıltacaktık zaten, az kalmıştı hatırlarsanız alfa. Onunla bayağı kapıştık abi. Onu ayarlamaya çalışacağım. Bir gidelim. Becerebilirsek onu ayarlayacağız abi. Şimdi şuradan ne eksik abi? Bunun için metal külçe eksik. Şuradan bir yüz tane diyelim. bin tane de hatta. <clears throat> Bayağı mermimiz oldu. Evet. Şimdi yediye başalım. Başalım. <clears throat> Bunlar hemen üretilsin arkadaşlar. Ben geliyorum. Hemen üretilsin, geliyorum. Evet arkadaşlar. Şu an her şey hazır gibi. Şimdi e, bataklığa o gittiğim bölgeye gideceğim ama oyun gene donabilir. O yüzden e, bir gidelim. Bir dakika, şu kuşumu bir çağırayım önce buraya. Pterodon. Kuşla uçup öyle tespit edelim abi. Önce kuşla bir uçalım. Değil mi? Yani. Tamam. Şimdi kuşla bir gökyüzüne uçalım abi. Bu çok gerekmedikçe bunu kullanmayacağım. Onu baştan söyleyeyim. Burada bir tane alfa vardı. Nerede abi o? Bir tane alfa mı? Onu bir bulalım önce. Sanırım şuydu abi. Birazcık vurmuşuz ona. Tamam, buna uzaktan uzaktan vuracağım abi. Yakından vurmakla uğraşmayacağım. Uzaktan vuracağım, kaçacağım. Vuracağım, kaçacağım abi. Taktik bu. Şimdi, şimdi gelecek olan kuşlar bunu, bunun kadar hızlı değiller abi. Vurup vurup kaçacağız abicim. Hadi bismillah. Aa, bir tane daha var orada. Tamam. Bir şey diyeceğim. Bu ne abi? Bu alfa. Bu ne? Omega Rex. Ha, bu alfa sudan karşıya geçene kadar ben onu ben onu karşıya geçene kadar ara ara öldürdüler kuşumu. Allah kahretsin abi. Onları ne ara saldı ya? bin altı yüz seksen nedir ya? Yapma. Kuşum da gitti. Öldürdüler kuşumu. Öldürdüler.
Abi direkt tekleniyorum ya. Bir kuş gitti. Aslında ee, birazcık daha narkotik kassam hiç fena olmayacak ya. Orada o mermiler olurken. Abi narkotik çok sıkıntılı ya. Narkotik çok sıkıntı abi. Bayağı bir sıkıntı hem de. Ben bir şey daha deneyeceğim. Bir hayvan konuşuyor, değişik bir ses çıkarıyor ya. Sanki benle benle konuşuyormuş gibi. Fark ediyor musunuz? Yani du-, duy-, duyuyor musunuz yani? Bak, bak görüyor musun? Ha. Allah Allah. Garip. Allah, keşke şey yapmadan bunu yapsaydım ya. Abi sağlam olsun istiyorum da. Yani bunlar da çabuk kırılıyor ya. Yani ne bileyim. Bak gene geldi bak. Kaç abi bu? bin üç yüz iki bin seksen altı kaç olacak abi bakalım. Kaç oldu? iki bin seksen altı max'mış abi bunlar ya. Bunlar maksimum kapasitedeymiş. Çünkü bak bin üç yüz seksen dokuz şimdi anlayacağız bak. iki bin seksen altı maksimum abi, tamam. Gerçi yine tek yiyoruz, fark etmiyor ki. O şeyi de yapsam, Riot'u da yapsam gene tek yiyeceğim abi. Değişen bir şey olmayacak yani. Uzaktan uzaktan avlamaya çalışacağız abi. Yapabileceğim hiçbir şey yok. E, kaça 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 avlayacağız yani. Bunu niye bu kadar ağır bu? Ne var lan benim üstümde bu kadar? Şunu at abi. Ne ağırlık var? O bu kadar ne var lan benim üstümde? At. Mermiler mi ağır bu kadar? E? altmış kilo mu? Şaka yapıyorsun. altmış kilo değil la. Bunu da pek garibim canı yok ama. Umarım ölmez abi. Bir kuşumu kaybettim. Umarım bir diğerini de kaybetmem. Nerede abi bu eşşoğlu eşek? Şu omega. Yok alfaymış. Dur abi. Suyun altında. Bunu eve göndereceğim abi ben. Ben bir şeyler yapmaya çalışacağım. Bir dakika. Neredesin lan? Abi bunu bayıltacağım ben ya. Bu bölüm bunu halledeceğim abi.
Hadi oğlum az kaldı haydi. Hadi abi gel bana doğru. Abi, abi değişik bir şey ha. İlk defa böyle tuhaf bir yaratık sahibi ol- Omega da mı geliyor abi? Omega gelmesin ne olur. Eyvah çağırdı abi çağırdı. Bayıldı ya bayıldı abi bayıldı. Hadi ne olur hadi hadi. Hadi abi şunu öldüreyim öyle. Şunu bayıltayım öyle ne olur. Ne olur ne olur ne olur. Bayılttım bayılttım. <laughs> Bayılttım abi. Tamam uh yatakta doğamayacağım. Rastgele konumda doğalım. Bir dakika şu tarafa yakın bir yer var mı abi? Var şurası var. Dur neresiydi? Şurası. Uh be. Umarım donmamıştır ya. Abi donsun istemiyorum ne olur ya. Yılan var lan burada. Abi ben bir eve döneyim en iyisi. Böyle olmayacak. Yılan bir dur yılan. Bir de seninle uğraşmayalım Allah aşkına. Bastı zehri ya. Eşşoğlu eşek. Omega'yı bayılttık orada. Abi bunlar her halükarda kırılıyor yani. Benlik bir şey değil bunlar. Her halükarda kırılıyor abi. Hepsinin hepsini maksimum kapasiteye çıkarttım ama yani yettiği yere kadar. Şimdi onları da hallettiğimize göre bu bölümde alfayı aldık abi ya. Onu da merak ediyorum. Zaten diğer Dodo kaldı en zor olanı. Şimdi o kuşları ben salmak istiyorum. Bir dakika var mı alfanın peki bir şeyi? Alfa. Herhangi bir şey yok abi. Tabii gene Rex Air'i yapacağız sanırım. Bir evcilleştirelim de. O gerisi kolay abi. Önce bir evcilleştirelim. Tamam. Kuşum nerede? Burada. Hadi gidelim aslan parçası. Heyecanlıyım. Orada bir Omega vardı. O Omega ile kapışacağım. Nereye gidin lan? Yanlış yere gidiyorum. Oh my god. Abi şunu koyayım da ölebilirim. Hiç sıkıntı değil. Ölsem de olur yani. Tamam abi sen eve git. Şu Omega Rex'i pataklayacağım orada. Ondan mı bayılsam lan acaba? He? Ne diyorsunuz? Onda bayıltıp Omega Rex'leri çiftleştirsem bendeki neydi? Bendeki neydi abi? Bir gelsin bakayım ya. Bağırma lan. Bağırma milletin içinde. Gel buraya.
Anam ısıracak beni. Yat aşağı. Ne oldu? He? Sana bir hal, bir hallar oldu sana, bir hallar. Abi delirdi bu. Bir dur aslan parçası. Anladım, acıktın. Bu da eksik olarak görünüyor abi. Şunu da bir uyandıralım mı? Bunları çiftleştirmeyi deneyeceğim abi. Evet. Alfa'yı evcilleştirdim ama alfayla gitmeden önce şunu da bir halledelim abi. Hızlıca. Uyanıyor musun? Tamam, uyanıyor abi. Bu erkek mi dişi mi bilmiyorum ama biz önce bir e, ben önce bir eve döneyim. Bir dakika. Abi. Sonra tekrar buraya ışınlanırım. Orayı bir açalım. Bir tane de çağrıcı yapayım. Dinozorları öyle çağırayım. Şimdi iç içe girmeyelim burada. Değil mi? Yani sen şöyle bir geç bakayım şuraya. Tamam. Sonra şuradan bir Rex yeri yap bakayım. Rex. Bunu da buraya al. Bunu da at gitsin. Umarım ona saldıran olmaz. Kapıştıracaktım ama bir şey deneyeceğim. Bir dakika. Bu da erkek abi. Öteki de erkekti değil mi? Tamam, diğerine gerek yok abi. Diğerine hiç gerek yok. Diğerine o Dodo'ya saldırtacağım. Hani bir tane Dodo vardı ya. Bana Dodo'lar saldırdı hani. Hatırlıyor musunuz? Onlara saldırtacağım abi. Bu ne? O ne ya? Zila Baby mi? Tamam abi. Bir kendime gelsem. Tamam, geldim. Abi niye Adventure'ına giremiyorum abi? Ayıp değil mi? Abi girdi gene suyun içine ya. Bunu doğrultmak da bir sıkıntı. Ben niye gittim abi eve? Ben eve niye gittim? Bu, bu hayvana eğer almak için gitmedim mi abi bunlara? Eğer almak için. Ay Allah'ım yarabbim ya. Ah, Rex eğer alacağım. Uykusuzluk kötü bir şey arkadaşlar. Rabbim kimseye yaşatmasın. Oğlum sakin. Daha, daha ev yapacağız abi. Daha daha ev yapacağız. Daha ev yapacağız. Bu ne abi, Giga. Ben Rex'in yerini almışım da ben esas bunu yapmak için geldim. Şundan iki tane yapalım abi. Heh. Tamam şimdi öyle gideyim.
Bir Zilla Baby daha çıktı ama yani ne bileyim ya. Şimdi seni ben şuna, sana şunu bir yedireyim. Bu niye? Eve dönsen. Gider mi acaba? Gitti abi, tamam. Şimdi biz seninle saldıracağız, tamam mı? Sen gel benimle. Bir dakika şimdi. Bunları bana ver. Şunu al. Şimdi aslan parçası. Ee, ne yapacaktım ben ya? Ha, sana şunu bir yedireyim ben önce. Şunu bir ye. Tamam, şimdi gidelim. Bir dakika şimdi. Hedefime saldırısını bir çalayım ben. Uçana kaçana saldırır abi bu. Tamam, bunun canı sağlığın kaç senin? iki milyon. Diğerine nazaran biraz azsın ama şundakileri alayım. Manevran çok kötü ama gel. Şu gammayı da bir yazayım da. Hah. Hadi gel, hadi gel. Neyle kapışıyor orada ya? Neye saldırıyor orada ya? Hadi yürü hadi. Allah'ın aşkına yürü. Ne ya? Ornitis. Şu pompalıyı bir bırakayım abi. On... Şurada abi. Çık buraya. Çıkamıyorum abi, öleceğim. Hepsi ona yöneldi abi.
Sağlam bir fight dönüyor abi. Hepsi bana saldıracak şimdi. Benim ağzıma edecekler abi. Ben bunları oyalarım. Bu oyun dondu şu an muhtemelen. Bir dakika abi. O, o onların dengi değil abi. O onların dengi değil abi. Anladım ben bunu. O onların dengi değil. Ben buradan aynen arazi. Aynen arazi abi. Orada kapışsın, ben onu alacağım, eve götüreceğim. O onların dengi değil abi. Sen böyle gel. Tamam mı? Sen tarafı ha. Şimdi pırtlayıp pırtlayıp duracaksın sen anladığım kadarıyla. seksen iki level atlamış abi. Aslında onun dengi. Ben buna birazcık hasar, birazcık daha sağlık basarsam, şöyle bir üç dört milyon yaparsam bunu, biraz da hasar basarsam bu onların anasını ağlatır abi. Sıkıntı yok. Şimdi buna bir Rex yeri taktık biz. Esas bombaya hazır olun. Gidiyoruz abi. Oğlum bütün alfaları topladım lan. Bütün alfalar toplandık. Toplandık oldu. Alfa sıfır altı. Bunu bir önceki bölüm denediğim için hani hiçbir şey gelmedi. E niye gelmedi abi şeyler? Bende niye gelmiyor? Kendimi saldırtmam gerekiyor acaba? Öyle bir şey mi var acaba? Bir dakika. Yani bu hasarı yüksek. Bunun bir de eğrini güçlendirdiğim zaman var ya, öf. Mostar mostar halt etmiş abi. Bu var ya patates eder hepsini. Yani ne bileyim anlamadım ama deneyelim. Pekala abi. Nereye gidelim mesela? Kırmızı dikili taşa gidelim. Biraz donacak orada oyun ama umarım donmaz abi. Temennim o yanda. O yönde. Yanlış söyledim. Bu ara çok güzel konuşuyorum ya. Süper konuşuyorum abi. Hiçbirinin leveline, hiçbirinin canına bakmayacağım abi. Direkt saldıracağım abi. Allah Allah ne pataküte. Bama güme direkt saldırıyorum abi.
Hatta şöyle. Yine bir dakika. Ben aşağı bir ineyim abi. Sen beni takip et abi. Tamam. Hedefime saldır. Direkt öldü o ya. Hedefime saldır yaptım ama hani saldıracak mı abi, onu merak ettim. Hmm, dedim bir şey mi saldırıyor? Abi Jurassic Park. Dur bakayım abi. Hani abi uçanlar? Uçanlar nerede abi? Bende niye gözükmüyor? Abi bağırıyor. Bağırdığında kuşların uçması gerekmiyor mu? Neden kapalı abi? Hani ben anlamadığım olay o abi. Kuşların uçması gerekmiyor mu? Bana o kuşlar saldırıyordu. O zaman benim diğerini evcilleştirmeme gerek yok ya. Bu sadece iki tane seçeneği var bunun. Hani biri Günban Patküt. Yani aman abi aman. Sağlık vermiyorum o yüzden aman. O yüzden hiç sağlığına basmadım fark ettiyseniz. Aman abi aman. Şimdi bizim karşımıza bizim gibisi çıkması lazım. Değil mi? Aslında oraya gidip o arkadaşlarla fight atabilirim ama e, onu da evcilleştirmek istiyorum. Hani ekstradan karşıma onların çıkması lazım. Anlatabiliyor muyum? Ha, o zaman benim istediğim olay olsun yani. Yalnız en güçlüleri bu sanırım. Bir C'ye, C'yi deneyelim bakalım. Ben üstünde duruyorum abi.
Hmm. Sana full hasar abi. Biraz hareket hızı. Tamam. Manevrası iyi bunun ya. Diğerlerine göre. Kaç oldu abi? on iki bin oldu mu? Oldu, tamam. Bu arada hasarlarını ben hiçbir şekilde oynamadım arkadaşlar. Tamamen modla alakalı. Mod, yani Epic Level modu hasarları arttırıyor. Yani normal seviyeye göre leveli çok yüksek olduğu için yüksek şekilde artıyor yani. Benimle alakalı değil. Bu şimdi bağırırsa beni tekrar indirecek abi. Yani alfa bu arada bayağı güçlüymüş ha bu. Alfa Team. Aynen abi, böyle dinozor. O yukarıda da fight var. Hemen geliyorum oraya. Aynen abi, basit dinozor. Bir yerden bitmeleri hastayım ya. Allah hastayım ya.
Jurassic Park geliyorum. Fight var ha. D N A'ları topluyorum abi. Ay kuzu mu? Kuzu kuzu me. Yani kuzu eti kuzu etidir. Bayağı level alıyor bu arada. on beş K abi. Harika. Aman abi canının gitmesini istemiyorum. Aman. Aman. Bir de seninle uğraşmayalım. Burası neymiş ya? Ben geçebiliyor muyum buradan? Hanedan kapısı. Geçtik abi. Geçti dost kervanı. Eyleme beni. Eyleme beni. Saray güzeli. Bu iş böyle olmadı saray güzeli. Biz burada bug'da kaldık. Ben seni anladım. Ama hiçbir şeyde çare tükenmez abi. Heh. Ya bakayım. Ha. Buraya gelersem çıkabilir miyim acaba? Aman abi aman. Beraber inelim aşağı. Heh. Heh. Benim canım gitsin de senin gitmesin. Ha, şimdi bir başlayacağım pırtlamaya. Ondan sonra işin yok, onunla uğraş. Yürü oğlum. sekiz yüz kırk level mamut. Evet arkadaşlar. Bence biz bölümü burada sonlandıralım. Alfa ile de haritayı yedik. Bir sonraki bölümde e, muhtemelen diğerine kuluçlanmaya başlayacağım. Diğerini de bir deneyelim bakalım. Hangisi daha iyi olacak bilmiyorum. Duruma göre artık bir ayar çekeceğiz abi. Şöyle dağa doğru, manzaraya doğru bir foto süper gider abi. Bence. Değil mi? Ve şöyle bağırırken, değil mi?
Aynen abi. Böyle bağırırken süper bir görüntü. Evet, hepinizi çok seviyorum. Esenlikle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek dileğiyle. Videoda kesin dene kasma, donma vesaire falan olursa affola. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar geçen canlı yayında gösterdim. Hatta ondan da bahsedeyim ben size. Twitch'teki e, dün, dün yapmış olduğum canlı yayına bakmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Orada alacak olduğum ekran kartı bile benim şu an kullandığım ekran kartıyla aynı performansı veriyor. Hiçbir fark yok. Yani o yüzden tamamen oyunun kendi optimizasyon sorunlarıyla alakalı. Yani yapabileceğimiz en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Yani şu zamanda da daha iyi bir ekran kartı alabilmek de imkansız arkadaşlar, dolardan dolayı. Yani verdiğim paraya yazık olacak. Yani anlatabiliyor muyum? Ben hani verdiğim paranın karşılığını alabilecek kadar bir konumda olsam hiç düşünmeden direkt alırım zaten. Yani bu donmayla kasmayla alakalı kafanıza takıldığı için söylüyorum. Kusura bakmayın. Hepinizden çok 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 özür diliyorum. Hepinizi çok sevdiğimi unutmayın. Cansınız. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.